Evet arkadaşlar, okulumuza hoş geldiniz. Bugün bizim bilgisayarımız var. Şu an çalışmıyor ama babam yapacak. Bir tane silikon açıyorum. Silikon biraz zor açılıyor ama arkadaşlar bunu açmayacağız. Size bir şey göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu benim kutum. İçinde neler var göstereceğim. Açacak. Gördünüz mü? Açacak. Bir kalple silgi. Gördüğünüz gibi. Bir tane daha silgi var. Bir tane daha silgi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an ben kaldıracağım ya. Siz Melike ile Fatma Zeynep geldi bize. Çok yakın oturuyoruz. Onlar aşağıda, biz de yukarıdayız. Deprem olacak. Biz ineceğiz, dışarı çıkacağız. Deprem çok olacak, hem de hemen olacak. İneceğiz ineceğiz bitecek. Ama Fatma'la Aslan abla yalan söylüyorlar. İşte şımarıklar onlar birazcık. Ama şımarmak yok. Biliyorsun arkadaşlar, biz de dondurma alacağız yazın. Ama denize gideceğiz, Ağrı'ya gideceğiz. Bakın bilgisayarını. Şeyi. Arkadaşlar ben şu an bu oyunu bitiriyorum. Gördüğünüz ama arkadaşlar videomuzu beğendiğiniz için video yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir de videomuzu istediğiniz için çok görüşürüz. Video yazmayı unutmayın. Görüşürüz.